Arkadaşlar Discord'a artık full Morbius filmlerini atarsanız sizi sikerim. Çok net söylüyorum. Discord'da sürekli olarak full dosya olarak Morbius filmi atıyorsunuz. Yekpare bir şekilde. Full. Hayvan mısınız yani? Yani ben zorunda mıyım ya? Moderasyondaki tartışmaya bak bugün abi. Arkadaşlar Morbius'un full filmini atanlarla ilgili ne yapalım Discord'da diye konuşuyorlar.
1, 2, 3 into the 4. Easy motherfucking E with the chrome to your dome. Cruising in my 6'4 rag top. I got a lot of juice, a lot of fucking block. Now when I hit that switch, I'm bouncing. More bounce to the ounce and I'm clowning. Keep the gat in my lap, cause I'm fully strapped for the carjackers. But no haps, cause I pack a Tech 9 plus a AK-47. Send a one-way ticket to my hell or maybe heaven. Peep.
Aa! Duydun mu?
Neyi?
Duymadın mı?
Vallahi duymadım.
Ananı s**eyim.
Tamam, itiraf ediyorum, itiraf ediyorum, itiraf ediyorum.
Neyi?
Bendim.
Ne yaptın? Ya ha ben senin amına koyayım ya. Ben senin yapacağın işi s**eyim ya gerçekten. Kapat şunu da. Amına koyayım ya.
Yanımızdaysa gösterecek ya. Bunu anlıyorum.
Oğlum
Ananı
Hi, I'm Saul Goodman. Did you know that you have rights?
ananı
Hayır, hayır.
The Constitution says you do, and so do I.
Abi ışıkları kapat.
PlayStation. Asla alamadığınız muhteşem konsol. Bokunuzu avuçluyorsunuz. Bu ne? Bir dakika. Lan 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 hayır. Lan. Arriba arriba. Español. Demektir ki yeni Resident Evil modelleri eşittir yeni Resident Evil pornoları. Ada Wong'un güncellenmiş modeli eşittir Ada Wong'un güncellenmiş pornosu.
Abi ya biz nasıl yapacağız? Biz çok beceriksiz bu konuda.
Girelim mi abi tekrar? Bak gerçekten eğer kaçmazsan, benimle durursan ben de kaçmam.
Ya tamam kaçmayız oğlum yani.
Bu evden son çıkışımız, tamam mı?
Abi tamam sözü ben bir kardeş söz.
Kardeş sözü bu. Söz ver. Tamam. Vallahi çıkmayacağız.
Tamam.
Kapıyı girdiğimiz anda kapatırım.
Oğlum ölecek miyiz içeri girip?
Eve gerekiyorsa ne olduğunu anlamadan bunun ne olduğunu anlamadan çıkmayacağız.
Hayır abi.
Ben kabul etmiyorum.
Kanka hayaletler eğer gelirse ben kaçarım. Yani sen de kaç.
Hayır lan, az önce söz verdim.
Ya söz verdim ama o yani şey için çözeceğiz bunu ama yavaş yavaş çözeceğiz.
Hayır, hayır, hayır. İçeri gireceğiz.
Hadi git tamam gir hadi.
Aynı anda gel. Ya sikerim, ben giriyorum. İstiyorsan dışarıda bekle, tamam mı? Ben yeter artık lan. Korkmuyorum oğlum, yeter.
Ya Amına koyayım.
Nerede? Hayır hayır, sen de geleceksin benimle. Gel abi.
Aşağıya.
Evet, dostluğumuzun, sevgimizin, arkadaşlığımızla bu işin içinden çıkabiliriz.
Gerçek hayatta olsam inirim de şu anda sen in hadi aç.
Ama asıl burada gelmiyorsan gerçek hayatta hiç gelmezsin. Yani bu ne? Güvenli ortamımızda
Gir ulan, gir ulan. Tamam gir ulan. Hacım, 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 hacı.
jeneratörü açtım.
Kapa şunu, kapa, kapa, kapa.
Ama nasıl iletişime geçeceğim?
Kapa, kapa. Amına koyayım.
Ananı s**eyim, tamam yukarı çıkalım buradan.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek
Hayır.
Bir şeyim var.
olabilirsin.
Bir de şu an ben sana oğlum sallanan ötmedi.
Şu an gitmiyorum. Gel. IMF açık mıydı? Öttü mü? IMF.
Ötmedi de sen sallanan sandalyeyi gördün mü?
Sandalye sallandı mı?
Konuda. Şimdi Andor'u Mandor'u bilmiyorum. Artık biraz şey gibi oldu. Star Wars'tan böyle yolu geçen herkese dizi yapıyorlar falan gibi oldu. Ben hiç adını bilmediğim karakterler falan çıkmaya başladı. Andor, Sikdor falan bilmem ne gibi yani. Saçma sapan karakterler çıkıyor yani. Belki ben hiç duymadım yani. Ama hep böyle yeni karakterler. Hiç eski karakterlere falan hiç girmiyorlar yani. Momo'yu görünce aklına tuhaf eşcinsel düşler canlandı ben hariç. Hepimizde bir şeyler canlandı ama canlanmaması lazım işte. Tabii abi Jar Jar Binks'in de dizisi gelsin. Ahsoka'nın da gelsin. Yani her şeyin dizisi gelsin. Hepsini izleyelim abi bundan sonra. Daha çok sikko karakter atın üzerime. Ahsoka'yı seviyorum gerçi de yani. Andor da gelsin. Çindor da gelsin. Bizim bakkal da Star Wars seviyordu. Onu da alalım. Mahsun diye böyle bir tane dizi yapalım. Mahsuncumu da oynatalım bir Star Wars dizisinde. Bir o eksik. Günhan diye bir tane karakter koyun. Şırdan uzaylı gibi görünsün. Onu da şey yapalım. Beni şırdan uzaylıya oynamak istiyorum ben. Beni Andor'a koyun beni. Gezeceğim Andor'da böyle. Chupamesima ha ha solo diye gezeceğim. Tabii abi. Işın kılıcı, Force. Adnan Menderes yeniden uyansın falan böyle. Meğerse işte Jedi tapınağında uyuyakalmış. Jedi'ymiş aslında böyle işte. Alternatif evrendeki versiyonunun maceralarını izleyelim. Adnan Menderes'in falan yani. Artık saçma sapan yani. Dream Theater konseri. Küçük Çiftlik'te ne vardı? Mor ve Ötesi konserinde çay kek yapmış insanlar. İnanamıyorum. Çay kekli konser. Bence bunu konuşmamız lazım yani. Rock konserinde çay ve kek. Mescitte var mıymış mescit? Arada abdest kaçıran insanlar için falan. Alanı falan görmedim ya. Ben hiç şey yapmadım yani. Ben hiç gerçekten hakikaten yani yaşasın çay and roll ya gerçekten yani. O gün Oscar and the Wolf vardı ya, BG falan. İşte dinlemiyorum ki. Tabii tabii millet bahçesi gibi anasını satayım. Baba aldın mı çayları? Aldım abi bir tane Earl Grey. Earl Grey mi? Aa bunun kafası bambaşka moruk. Sende ne var? Bende de bir tane Morning var abi. Lipton Morning var. Lipton Yellow kimde beyler? Baba Lipton Yellow'u şimdi çakıyorum. Baba kaçak Kürt çayı var mı? Baba geçen bir demlik Earl Grey yaptık. Hüp, içtik içtik yemin diyorum kana kana. Bundan iç, bu Black Label abi. Bu çay Black Label, bundan iç. Nerede o eski rock festivalleri? Dostum rock festivalleri yarrak festivali oldu.
<laughs> Diyebilir miyiz? Hayır, sen cool bir çocuksun. Aynı zamanda Blade'sin. Ah be ulan abi neler yaşadım aslında onları anlatamadım. Neler neler oldu abi, bana bıçak mı çekmediler amına koyayım yolda. Polis mi beni GBT'ye almadı o gece. Elimde de bir kutu porno. Senin suçun, niye sen yürüyorsun ki o saatte? İnanılmaz alkollü bir şekilde. Olur tabii, başına sikmediklerine dua et. Mania gecesi yürüyeyim dedim amına koyayım, Beşiktaş'tan Gümüşsuyu'ndan çıkayım oradan eve yürüyeyim dedim. İstanbul gecesidir, müzik dinlediğine. Elimde Blade porno parodisi taşıyormuşum abi. Furkan verdi. Ben çok sonra eve kaybettikten sonra Discord'dan sordum abi ne vardı ya, ben onu kaybettim falan dedim. Çalındı falan dedim. Abi Blade porno falan yazdı direkt. Yani adam gitmiş bir de bulmuş DVD şeklinde falan. Açıp bakamadım da öyleydi yani kutu. DVD kutusuydu. O gece her şey oldu. O gece her şey oldu. Çalan ne düşünüyordur acaba bilmiyorum ya. Büyük ihtimal şey falan düşünüyordu. 24 ayar altın falan diye düşünüyordu böyle. Abi Blade porno Striptease Kulüp Sasha Grey 3 orijinal DVD vardı. Abi çok üzüldüm. Orijinal DVD'leri de biriktiriyorum ben bu arada yani. Yalnızdım ya. Kutu şatavatlıydı abi. Işıklı canlı bir kutu da koymuş bir de yani. Blade'in olayı orijinal Premium Blade film kutusu diye 10 liraya aldım. Baya böyle premium kitabı falan var. CD bir takıyorsun Blade porno parodisi. <laughs> İşte Mert Günhan'ın editörü nasıl olur böyle olur. Biz işe aldık sanıyoruz ki efendi çocuk falan. Yok. İlk adamın ilk vukuatı bu yani. <laughs> Olay ne zaman oldu? Mania gecesi oldu ya. Ya işte şöyle oldu. Etkinlikten çıktım. Dedim hani böyle biraz zaten canım sıkkın, gündem falan da böyle harlı. Güzel de kafam da alkollü falan böyle böyle bayağı yani. Dedim eve gideyim, yürüyeyim eve dedim yani. Beşiktaş'tan İnönü Stadı'nın oradan yukarı çıkayım, Gümüşsuyu'ndan Taksim'den yandan geçeyim eve yürüyeyim, Harbiye'nin oradan çıkayım Osman Bey'e falan diye. Neyse yürüyorum. İşte hava çok güzel. İnsanlar böyle bayağı çiftler mifler böyle bilmem ne takılıyorlar. Böyle herkes çok mutlu. İşte böyle kafalar güzel. Bir an şey gibi oldum yani. Bir an bir saniye böyle abi işte evet İstanbul'daki gençliğim falan oldum yani bir an. Müziği de köklemişim falan böyle hani atmosferi anlatmaya çalışıyorum size. Bir noktada böyle aşırı sarhoşum. Hem de işte böyle Furkan'ın verdiği hediye var. İçinde ne olduğunu bilmiyorum o an. Dans ede dans ede gidiyorum. Böyle dans ede ede böyle şeye kadar geldim. Gümüşsuyu'nun başına kadar geldim. Birdenbire şey oldu. Böyle arkamda bir parmak izi. Parmak hissi yaptı birisi böyle arkadan. Döndüm falan, tamam mı? Döndüm falan böyle bir tane abi. Ama şey aşırı derecede creepy sarhoş yani, anladın mı? Böyle suavi ama suavinin böyle 24 şarap 55 tiner. Zaten böyle alkollü de değildi bence. Tiner çekmişti falan. Tinerci suavi gibi bir tipti yani, tamam mı karşımdaki? Şey falan diyor. Yamulmuş falan böyle ağzı. Şey diyor işte. Ya sen diyor niye böyle senin şekil böyle bir şeyler söylüyor. Ne oluyor abi ya falan dedim böyle. Sen böyle bu saatte ne dans ederek yürüyorsun amına kodusu falan bir şeyler diyor böyle. Ağız kaymış. Ben de o baktım yani adam zurna hemen böyle dayılandım şey falan dedim. Birader dedim siktir git dedim. Seni de dedim harcamayayım şimdi burada keyfimi kaçırma falan dedim böyle. Artistlik yapıyorum. Niye Falan diye dur. Ben böyle bir efelendim falan böyle dayıya. Dayı birdenbire böyle şey yaptı. Elini böyle cebine attı. Şık diye bıçak çıkarttı tamam böyle. Ama böyle amına koyayım falan gibi böyle ya. Şık diye çıkarttı böyle bıçağı. Sustalı. Ben bıçağı falan gördüm, böyle şey yapıyorum. Abi dedim ne gerek var dedim şimdi. Niye böyle yapıyorsun abicim dedim. Ben burada yürüyorum. Bak şimdi diyorum sen şimdi bunu soksan ne olacak baba diyorum. Böyle yavaş yavaş böyle geri geri gidiyorum ama tamam mı böyle. Götüm götüm böyle geri geliyorum. Onu bana diyor böyle, onu bana soksan ne olacak şimdi diyorum. 25 sene sen yatacaksın zaten. Çoluğun çocuğun vardır. Niye? Ne gerek var abi? Biz burada şimdi tartışır hallederiz. Niye? Nasıl ağzım laf yapıyor? Nasıl ağzım laf yapıyor? Tamam mı? Böyle şey falan yapıyor. Götüne sokacağım falan yapıyor böyle herif. Dedim abicim dedim yakışıyor mu sana dedim. Güzel abim dedim. Götüme sokmak falan bilmem. Ne abi bak işte ne yapalım biliyor musun? Ay işte bilmem ne falan. Bak onu dedim indirelim falan. Falan gibi şeyler demeye devam ediyor. Abim dedim güzel abim dedim. Bak dedim. Ya şey dedi. Senin gibi şey gibi bir şey dedi. Asıl ona sana. Senin gibi cübbeleri ben çok görüyorum burada falan gibi bir şey dedi. Ben dedim abicim dedim ne cübbesi dedim be baba dedim. Benim dedim ailemle ilgili bir takım yalanlar söyledim. Ailemin başına gelen böyle çok büyük felaketler varmış gibi yalanlar söyledim. Bana acısın diye. Söylemeyeceğim yayında. Korkunç şeyler söyledim çünkü yani. De yani şimdi nazar mazar değdiririz. Neyse işte ya ben bunları derken yavaş yavaş böyle şey yapıyorum. Tamam geri geri gidiyorum. Abi dedim şöyle oldu böyle oldu. Başıma bu geldi bilmem ne falan. Babam işte işinden kovuldu da şu oldu. Meteor düştü eve de falan bilmem ne. Ben de abi benim dansıma bakma falan bilmem ne. Benim canım acıyor abi işte. Dans etmek tek bana kalan şey falan işte. İkimizin de kafası güzel böyle yapmayalım falan bilmem ne. Ben böyle anlattıkça adam birdenbire şey dedi. Senin de hayatın zor biliyorum yaptı böyle. Tabii dedim yakaladım piçi oradan. Tabii dedim abi dedim böyle benim de hayatım çok zor. Senin de çok zor be abi. Yakışıyor mu senin gibi güzel bir abi? Herif boka benziyor herif. Adam şey gibi anasını satayım. 5 gün çöpte yaşamış Dalai Lama gibi yani, tamam mı? Sen dedim yani dedim yakışıyor mu senin gibi güzel bir abime falan bilmem ne. Haklısın bana hiç yakışmıyor böyle şeyler falan yap böyle. Ah dedim abim. Güzel abim dedim. Sen dedim ah be dedim. Ah be bak şimdi yavaş yavaş dedim yanına geliyorum. Yavaş yavaş yanına geliyorum şimdi. Bak adım adım yanına geleceğim şimdi. Ben o bıçağı alacağım onu bir çöpe atalım tamam mı dedim. Yanında dedim şey var çöp var bir tane. Onu dedim kapatalım dedim. Çöpe atalım dedim tamam mı? Atalım mı çöpe falan yap böyle. Tabii baba dedim ya. Bak dedim senin dedim kafa zurna. Şimdi sen dedim ben olmam dedim ama başka birisine dedim bu gece dedim kıyarsın dedim yani. O dedim senin 25 senen gitti sonra bir daha piste çürüyeceksin falan dedim böyle. En azından yatacak yerim olur piste falan diyor. Ya yok dedim olmaz. Olmaz. Ama bak dedim yanına, yanına doğru yavaş yavaş geliyorum. Abicim bak bir adım attım yanındayım. Bir adım attım yanındayım. Atalım mı bunu? Atalım be abi atalım falan. Tabii tabii riskli hareket de ne bileyim. Adam zurnaydı zaten. Bir de böyle gardını düşürdüğünü hissettim yani. Oradan da agresyon çıkmayacaktı açıkçası. Abi geldim falan böyle şey falan. Abicim dedim güzel abim sen dedim şimdi dedim it onu tekrar yerine falan dedim. İtiyorum falan yaptı. İt baba dedim. Çık itti falan böyle tamam mı? Tamam dedim ben onu dedim alıyorum dedim. Böyle dedim aldım tamam böyle dedim. Alıyorum. Abim dedim atıyorum atayım değil mi falan. Attım böyle ama çöpe.
Of of ananı sikeyim hayat çok kötü falan bilmem ne. Tabii abi çok kötü, sen onu çöpten alma şimdi. Abi sen dedim bak İstanbul ne güzel dedim. Git dedim sahil havası al şimdi kendine. Oradan yürü dedim baba dedim. Neyse işte iyi akşamlar bir şeyler dedi giderken de böyle. Aman dedim yalan ediyordu pezevenk bizi gerçekten de yani, tamam mı? Balici falan büyük ihtimalle. Çekmiş tineri falan. Neyse 30-40 saniye falan yürüdüm, tamam mı? 30-40 saniye yürüdüm. Birdenbire böyle iki tane böyle şey, altında kumaş pantolon, kösele ayakkabı, üzerinde de 15 Temmuz şeyi olan çizgili dayı tişörtü. 15 Temmuz vatan kurtarma seti vardı ya bir tane, öyle tişörtler olan iki tane abi. Abi birdenbire koluma girdiler. <laughs> 30 saniye sonra koluma girdiler birdenbire iki yana tam böyle. Beni orada Gümüşsuyun orada şeye götürdüler böyle bir tane ara bir yere götürdüler. Tam ara sokağa. Aa dedim şimdi ne oluyor acaba falan. Ya yedik tamam. Birdenbire bir soktular falan. Orada bir tane şey var işte. Orada bir tane motor var falan böyle. Polis. Sivil herhalde onlar da. İşte ışıklar yanıyor. İşte bir iki tane kişiyi almışlar falan. GBT falan çekiyorlar böyle millete. Dedim okey yani GBT alacaklar herhalde. Herhalde aşağıdaki olayla ilgili böyle bana şey yapacaklar. İyi misin değil misin falan diyecekler, tamam mı? Rahatladım falan onları görünce böyle. Ah abi ah sormayın falan bilmem ne dedim. Bunlar da şey dediler. Neyi sormayalım falan yaptılar böyle. Ah abi ah vallahi işte durum çok kötü falan. Aşağıdaki adamı kastediyorum. Durum çok kötü vallahi falan bilmem ne. Durdular baktılar birbirlerine. Sen bir şey mi kullandın falan dediler böyle. Ne? Yok abi içtik sadece ya falan bilmem ne diyorum. Sen burada bir şey mi kullanmış falan diyor böyle. Abi içmişim işte ya, bir şey yok. Sonra şey diye sordu. Sen diyor aşağıdaki adamdan diyor bir şey aldın diyor, tamam mı? Sonra ben kafamda senaryo replay ediyorum. Ne aldım, ne aldım, ne aldım? Ha siktir, elimde şu anda ben kutu tutuyorum değil mi bir tane falan diyorum böyle. Evet evet elimde kutu tutuyorum şu anda bir tane. Parlak bir kutu hem de. Adamla da bir alışveriş yapar gibi olduk gerçekten. Ha, onlar okey. Ben alışveriş yaptım sanıyorlar falan oldum orada. İşte amirim işte burada bir tane kutu var falan diye götürdü, aldılar kutuyu falan. Tamam dediler, sen adamdan bir şey mi aldın dediler böyle. Yok dedim almadım dedim. Komiserim dedim, adamın dedim şey vardı dedim, bıçak vardı dedim elinde böyle. Ben de hepsine komiserim diyorum anasını satayım. Memur bey falan hiç demiyorum ya. Hepsine herkese komiserim. Neyse. Görmüşüz Levent Kırca skeçlerinden herkese komiserim amına koyayım. Bıçak vardı dedim. Bıçağı dedim çöpe attım dedim bilmem ne yani. Ben dedim şimdi sana öyle bir şey almam ben falan dedim böyle bilmem ne. Bıçak mı var falan dediler böyle. Evet dedim işte görmediniz mi dedim, bana bıçak çekti falan bilmem ne. Biz şey yandan bir tane çocuk da böyle fındık fındık bir polis var orada, şey diyordu. Bir şey attı çöpe komiserim, bir şey attı falan diyor böyle. Bir gidin bakın ne atmış falan bilmem ne dediler. Neyse abi işte geldiler falan. Kutuyu böyle verdi tamam mı? Benimle konuşan adama arkada bakan. Vallahi artık içinde porno varmış kutunun. Furkan işte chatte o hediye kutuyu da. Porno varmış içinde. Ama bak bana porno ile ilgili bir şey demediler. Arkandan çok pis muhabbete girmişlerdir. Olabilir abi, olabilir. Kapakta ne vardı bu arada abi DVD'lerin?
Blade'i porno zannetmezler. O bayağı orijinal Blade filmi gibiydi. Striptease kulüpte 7 tane seksi kaslı adam vardı. Diğerinde de gözü bantlı Sasha Grey resmi vardı. Verdiler kutuyu falan böyle. Adam da bana verdi. Hiç yorum yapmadılar kutuyla ilgili valla. Bilmiyorum onu. Öbürü geldi. Evet dedi, gerçekten dedi, hemen de çöpün ucunda bir tane dedi işte şey duruyor, bıçak duruyor falan dedi böyle sustalı. Ha dedi, bu dedi o adama mı ait dedi. Evet dedim, bana saplayacaktı dedim. Ben dedim elinden aldım attım dedim falan böyle. Ha dedi. Bir daha dedi öyle dedi başkasının dedi bıçağına falan dedi dokunma. Üzerine dedi cinayet kalır falan. <laughs> Hani bağcını bağırken alıp gitmiştir. Ulan bekle 2 dakika, oraya geliyoruz. Kutu bende şu anda hala. Kutu bende. Bağcık da değil bu arada. Götünden element uydurma. Anlatıyorum, geleceğiz oraya. Polis saldı beni. Sonra şöyle oldu. Ben artık iyice gerildim. Tamam dedim. Ulan dedim İstanbul'unu dedim sikeyim dedim. Şurada dedim güzel dedim. İçmişsin. Güzel güzel eve yürü. Vukuatsız şekilde evine siktir git uyu yani. Böyle bir şey mümkün değil herhalde falan. İyice joker edecek orospu çocukları dedim yani. Gördüğüm ilk martıya bindim. Kutu hala elimde. Tutuyorum. Alt tarafta da kutu var böyle, tamam mı? Kutu hala elimde. Yemin ediyorum. Şeyden yol üzerinde 3-4 kere falan yani şey yap. Düşürdüm kutuyu. Hala içine bakmadım ama. 3-4 kere kutuyu düşürdüm. Martı'yı geri döndürdüm. Tekrar aldım kutuyu falan böyle düşürdüğüm için yani. Ve o kutu o kadar bende durmayacakmış ki içinde Sauron'un yüzüğü mü var artık ne bilmiyorum ama etkinlik alanından çıktık. Furkan'la kapıda ben sigara içiyorum. Furkan'a şey dedim. Az siktir dedim. Kuliste unuttum senin hediyeni dedim, tamam mı? Kulise etkinlik falan bitmiş. Kulise gittim koştum. Kutuyu aldım falan yani kutu 3-4 kere yolda düştü. Polis elden aldı. Adam bıçak çekti. Kutu hala bende yani. Artık ben bir şey meselesi oldu benim için bu yani. Bu kutuyu eve götüreceğim falan, tamam mı? O kadar taktım yani. Ben bu şeyi yapacağım yani. Martıları taşıtsaydın abi. Ha siktir, çok iyi yani. Abi en son evin önüne geldim. Bin bini bağlıyorum bağlıyorum. Kapanmıyor. Bağlıyorum bağlıyorum kapımıyor. O sırada ama park ederken bin bini şeye bağlayacağım. Direğe bağlayacağım. Kutuyu karşı kaldırıma hemen bir tane motor vardı orada. Motorun önüne koydum. Yani o kadar kuytu bir yer ki orası. O kadar kuytu bir yer ki nereye koyduğumu da bilmiyorum. Bakkalın hemen bir tane böyle dubası var. Dubasını oraya koydum. Motor var falan böyle. Evimin önü ya. Hemen de önündeki şeye de direğe de bin bini bağlayacağım yani. Takıyorum. Yok yok şey olmuyor. Telefonla böyle fotoğrafını çekiyorum. Yok diyor. Böyle bir şey varmış. Hizmet alanı varmış. Bana o hizmet alanında kapattırmıyor. Bin bini. Gideceğim yani sokağın başına, hizmet alanının sınırına geleceğim, orada kapatacağım falan. İşte ben bir bağladım, kilitlediler falan böyle en sonunda bakıyorum yok. Her yeri arıyorum yok. Arabaların altına bakıyorum yok. Ya bakıyorum yok yok yok. Biri almış. Eve gelir gelmez hemen böyle Discord'dan şey yazıyorum. Furkan'a yazıyorum. Furkan bak böyle böyle bir şey oldu. Çaldırdım ben bunu yani falan diyorum. Yok. Kim aldıysa haram olsun. Furkan'ımın hediyesini kim şey yaptıysa yok abi. Kutu çalındı yani.
1, 2, 3 into the 4. Easy motherfucking E with the chrome to your dome. Cruising in my 6'4 rag top. I got a lot of juice, a lot of fucking.